Merhabalar, öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Ve sabahın bu saatinde bu kadar kalabalık görmeyi beklemiyordum açıkçası. Tekrardan bunun için ayrıca teşekkür ediyorum. Bu sunumda 3 ilaçtan bahsedeceğim. Bunlardan birisi nalmefen, ikincisi disulfiram, üçüncüsü ise buradaki vanokserin. Bunların her birinin implant formundan bahsetmeye çalışacağım ama daha öncesindeki sunumda Hakan hocamızın da bahsettiği gibi naltreksonla ilgili çalışmalar fazla olmakla birlikte bu alandaki çalışmalar çok çok az. Nalmefen özellikle ağır içiciliğin engellenmesi aşamasında bizim için önemli olan ilaçlardan birisi ve opioid doz aşımı olduğu zaman, yani opioid intoksunda faydalı olduğunu gördüğümüz tedavilerden birisi. Naltreksonla farkı ne nalmefenin? Burada özellikle 6. karbon grubunda nalmefende bir keton grubu varken naltreksonda metil grubu yer alıyor. Farmakokinetik olarak yarılanma ömrü nalmefenin daha fazla. Mü reseptörüne etkinlik benzer olarak gözükse bile buradaki kappa reseptöründeki etki önemli bir farklılık arz ediyor. Kappa reseptöründeki parsiyel agonist etkisi nalmefende özellikle önemli. Çünkü bunun da aşermeyi azaltmada önemli olabileceğinden bahsediliyor ve karaciğerle ilgili toksisitesinin de daha düşük olduğunu görüyoruz yapılan çalışmalarda. Burada nalmefenin etkinliğini gösteren iki tane önemli çalışma var ve daha sonra bu iki çalışmanın da özeti olarak ele aldıkları üçüncü bir çalışma var. Bu oral formunun bir çalışması. Bu oral formdaki çalışmayı almamın nedeni de implant formundaki çalışmaların kısıtlı olması. Son olarak da bir çalışmada implant formunun etkinliğinden bahsedeceğim. Burada alkol kullanım bozukluğu olan grupta bir plasebo grubu ve 18 mg nalmefen grubunu karşılaştırıyorlar ve sonuç olarak ulaşmış oldukları şey yoğun içmedeki gün sayısında azalma ve toplam alkol tüketimindeki azalmanın olduğunu görüyorlar. Buna ek olarak karaciğer fonksiyon testlerinde bir gerileme ve klinik global izlem ölçeğinde de bir gerilemenin olduğunu görüyorlar. Hafif yan etkiler açısından nalmefenin plaseboya göre anlamlı bir artışının olduğunu ama ciddi yan etkiler açısından ise herhangi bir anlamlı farklılık olmadığını görüyorlar. Bir başka çalışma benzer araştırmacı ekibi tarafından hazırlanmış ikinci çalışma ve birbirine çok benziyor çalışmalar. Burada rakamların farklı olduğunu görmek mümkün. Yine bu çalışmada da yoğun içmedeki gün sayısında azalma ve toplam alkol tüketimindeki azalmanın olduğu gözlenmiş. Yine klinik global izlem ölçeğindeki bir azalma ve özellikle AST'de bir gerilemenin olduğu saptanmış. Yan etkiler açısından ise anlamlı bir farklılık olmadığı gözlenmiş. Yani hem ciddi yan etkiler hem de hafif orta düzeydeki yan etkiler açısından ise bu çalışmada benzer olduğu gözlenmiş.
Ve nalmefenle ilgili bu çalışmalarda özellikle bir gerektiğinde diye bir basamak var. Yani düzenli kullanım olabileceği gibi eğer kişi alkol kullanma isteğinin arttığını hissediyorsa ya da alkol kullanabileceği bir ortama gidiyorsa bu aşamada da nalmefeni kullanabiliyor ve etkinlik konusunda da benzer etkilerin olduğunu, yan etkiler açısından da benzer şekilde tolere edilebildiğini göstermiş buradaki çalışmalar. Bu yeni bir bilgi. Yani FDA'nin 2022 yılında nalmefenle ilgili bir onayı oluyor ve opioid intokslarında artık nalmefen IV, intramusküler ve subkutan olarak uygulanabilir şeklinde bir uyarısı var. En yaygın yan etkiler olarak ise burada bulantı, kusma daha ön plana çıkıyor. Bu çalışma benim şüphelerle yaklaştığım bir çalışma ve neden şüphelerle yaklaştığımı da çalışmanın sonunda zaten sizlerle paylaşacağım. Çalışma şöyle bir çalışma. Opioid kullanım bozukluğu olan kişilerde Vivitrol'ü ve nalmefen Consta'ya karşılaştırıyor ama öyle böyle bir sayıyla karşılaştırmıyor. Yani 1500 kişi bir grupta var ve 1500 kişi bir grupta var. Yani burada 10 kişiyi bulsanız bir arada çok kaliteli bir yayın yapabileceğiniz belki bir aşamada ya 1500 kişiye ulaşabilmek çok beklenenin ötesinde gibi gözüküyor. Ve 12 ülkede 14 hastanede bu çalışma yürütülüyor. Çalışma metodolojik olarak da 4 haftada bir enjeksiyon çalışması 12 hafta boyunca bir takip süreci oluyor. Burada Vivitrol'de çok önemli bir miktarda drop olduğunu görüyoruz. 1500 kişi içinden 850 kişinin drop olduğunu görüyoruz. Ama nalmefen Consta'da sadece 193 kişi drop olmuş ve tedavide kalma sürelerinin de nalmefende daha fazla olduğunu belirtmişler. Bu oranlarda yine bu çalışmada bunu destekliyor. Ve opioid kullanmama süresi, yani ayıklık süresi olarak da söylenebilecek sürenin nalmefen Consta'da Vivitrol'e göre daha fazla olduğunu belirtmişler. Yan etkiler konusunda ise Vivitrol'ün daha belirgin yan etkiler gösterdiğini, 12 haftalık tedavinin sonrasında bile beyindeki önemli istenilen merkezlerde reseptör etkisinin %85 gibi bir önemli bir oranda olduğundan bahsetmiş ve çalışmanın son tablosu da bu. Opioid ile ilgili tekrardan kullanma relaps oranı nalmefen Consta'da %14 olarak gözlenirken naltrekson enjeksiyonu yani Vivitrol'de %67 gibi bir oranda gösterilmiş. Bu çalışmadaki benim aklıma yatmayan şey bu ya da soru işareti olan kısım bu. Bu bir ilaç çalışması. Yani ilaç firmasının vermiş olduğu, desteklediği, sponsor olduğu bir çalışma. Bundan dolayı ve bu rakamların da çok böyle akla yatkın olmadığından dolayı buradaki sonuçları şüpheyle değerlendirmenizi öneriyorum. Peki nalmefen kimler için uygun? Genel anlamda baktığımız zaman içme riski yüksek olan bireylerde ve fiziksel bir yoksunluk belirtisi yoksa uygun olduğunu görüyoruz ve alkol tüketimini azaltmak için önemli oranda etkinlik gösteriyor. Her gün kullanılabiliyor. Buradaki oral formdan bahsediyorum ve Gerektiğinde de kullanım ihtimali olabiliyor. Hatta burada eğer kişi alkol kullandı ve bu aşamada çok da fazla kullanmak istemiyorsa bile yine nalmefenin oral tabletini kullanabileceğinden bahsediyor. Nalmefen consta ise aylık bir enjeksiyon formuna sahip. Tedavi süresiyle ilgili net açık bir sınırlama ya da bir süreç önerilmiyor. Buradaki nalmefenin etkinliğinin gösterilmiş olduğu çalışmaların verileri ışığında bu tedavi süresinin bir yıla kadar uzatılabileceğinden bahsediyor. Şimdi bu aslında nalmefenle ilgili olmayan verileri neredeyse sunmaya çalıştığım bir bölümdü. Disulfiram kısmı ise daha tarihsel bir süreç. Yani 1970'li yıllarda biraz biraz daha yaygın kullanımı olmaya başlıyor ve ilk olarak da bir kauçuk fabrikasında kullanılan bir madde olarak gözleniyor ve bu aşamada buradaki bir hekimin gözlemi sonrasında disülfiramın böyle toksik belirtiler ortaya çıkarttığı gözleniyor. Disülfirama maruz kalan oradaki çalışanlarda daha sonra da alkole maruz kalıyorsa istenmeyen, hoşa gitmeyen belirtiler olduğundan bahsedilmiş. 1968 yılında daha yaygın ve implant olarak kullanılabilir aşaması başlanıyor. Burada amaç ne? Tabii ki ilaca olan uyum problemlerini ortadan kaldırabilmek. İmplantın bizim için en önemli avantajlarından birisi bu. Çalışmalar ilk olarak verimli olarak ele alabileceğimiz implant çalışmaları 1976 yılında başlıyor ve burada Wilson ve arkadaşlar randomize kontrollü bir çalışmada bir yıllık bir takip süresi oluşturuyorlar. 20 tane hastayı takip ediyorlar ve 800 miligramlık bir implant hastası grubu var ve bunun karşısında bir şam grubu dedikleri, yani ameliyat yaptıkları ama herhangi bir tablet uygulamasının olmadığı bir çalışma grubu. Benzer ameliyatı, benzer tekniği kullanıyorlar ama herhangi bir ilaç uygulaması olmuyor. Burada alkol grubundaki 5 hasta, yani implantın uygulandığı gruptaki 5 hastada disulfiram benzeri reaksiyon gösteriyor. İstenmeyen yan etkiler ortaya çıkıyor ve buradaki 2 hastanın da önemli düzeyde yan etki yaşadığından bahsediyor. Ayıklık süresi ise benzer olarak saptanmış. Burada implant grubunda 109 günlük bir ayıklık süresi varken şam grubunda 81 günlük bir ayıklık süresi gözlenmiş. Aslında her ikisinde de anlamlı düşme var. Yani sadece ameliyatın yapılması bile hastaların kullanmaması üzerinde anlamlı bir etki göstermiş. İkinci çalışma ise yine benzer araştırma ekibinin oluşturmuş olduğu bir çalışma. 2 yıllık bir çalışma süresi, 800 mg implant ve şam grubu var ve burada implant grubunda gördüğümüz ya da diğer grupta gördüğümüz bu kalın çizgiler aslında yoğun kullanımı gösteriyor. Şam grubunda hastaların ilk aşamada bir alkolü kesme dönemleri var. Daha sonrasında ise yoğun miktarda alkol kullanmaya devam ediyor. İmplant grubunun burada şam grubuna göre çok daha anlamlı bir şekilde ayıklığı arttırdığı saptanmış oluyor ikinci çalışmasında. Ve Wilson ve arkadaşlar bu çalışmaları birazcık daha genişletiyorlar ve bir basamak daha öteye götürüyorlar. İmplant grubu var, yalancı bir cerrahi ameliyatla yapılan bir şam grubu var Kontrol grubu var ve bir de pseudo kontrol grubu dedikleri, yani kimyasal destek istemeyen ama sanki implantasyon olmuş gibi devam etmek isteyen bir çalışma grubu olarak tanımlıyor buradaki grubu ve implant grubu ya da şam grubu olarak bahsedilen grupta çok belirgin bir ayıklık süresi var. Yani 360 gün ve 307 gün şeklinde, ama diğer kontrol grubunda herhangi bir işlem yapılmayan grupta ise 24 günlük bir ayıklığın olduğu gözlenmiş. İkinci araştırmalarda bu 361 günle 307 gün arasında anlamlı bir farklılık var mı diye sorduğumuz zaman evet, burada da anlamlı bir farklılık var. Eğer bir implantasyon uygulanıyorsa yine burada etkinliğin fazla olduğundan bahsedilmiş. Peki doz açısından farklılık olur mu diye araştırmacılar bu sorularını bir basamak daha öteye götürmüşler. 800 mg, 1200 mg ve 1600 mg disulfiram uygulanması sonrasında ise gruplar arasında hem yan etki açısından hem de ayıklık süresi açısından anlamlı bir farklılık olmadığını gözlemişler. Yani buradan da şu sonuca varmışlar. Dozla elde edilen yanıt arasında herhangi bir ilişki yok şeklinde söylemişler. Ama bu çalışmaların önemli metodolojik sorunları da var. Eksik verilerin, işte gözden kaçan bilgilerin olabildiğini ve doğrulama eksikliklerinden kaynaklı temel istenmeyen bazı metodolojik sorunlar var şeklinde özetlenmiş. Bunun için bu çalışmalardan elde edilen bulgularla net bir sonuca varmak çok mümkün değil diye söylenmiş. Bu yılları takiben iki çalışma daha var. 87 ve 91 yıllarında yapılmış. Bir çalışma 20 haftalık bir takip süresine, diğer çalışma ise 6 aylık takip süresine bakılmış. Her iki grupta da anlamlı bir ayıklık sağlanıyor. Ama gruplar arasında anlamlı farklılık yok. Bir önceki çalışmalara benzer şekilde bu sonuçlarda yine yorumlanmış. Ve burada disulfiramla ilgili şu sonuca varılmış. Yani burada bir farmakolojik etkiden ziyade aslında bir psikolojik etki de sağladığı ve o hastaya o implant uygulanıyorsa bunun önemli olduğunu, etkisinin olduğunu söylüyorlar ve burada aslında 91 yılında yapılan çalışma da aslında metodolojik bir sorunu aşmaya çalışıyor. Çünkü siz bir cerrahi ameliyat yapıyorsunuz ve ameliyat sonrasında hasta alkol kullanıyor ve disulfiram benzeri reaksiyon görmüyor ve kendisine herhangi bir implant yerleştirilmediğini anlıyor. Bu ciddi bir metodolojik problem baktığınız zaman, çünkü hastaya anlatılıyor ya böyle işte hani rahatsız edici belirtiler olacak deniyor ama işte sen placebo grubunda da olabilirsin ya da diğer grupta da olabilirsin. Hasta bakıyor ki herhangi bir reaksiyon görmüyor. Böyle olunca bu bir ciddi bir metodolojik problem oluyor. Alttaki 1991 yılında yapılmış çalışmada bunu aşmak için oradaki hani 800 mg disulfiram yerine 1 mg disulfiram ekliyor. Yani gene böyle rahatsızlık verici belirtiler, etkiler ortaya çıksın gibi bir yaklaşım gösteriyorlar ama sonuçlarda yine anlamlılık açısından baktığımız zaman herhangi bir farklılık olmadığı gözlenmiş. Disulfiramla ilgili elde ettiğimiz sorunlar ve sonuçlar aslında bir ciddi bir disulfiram benzeri reaksiyon ortaya çıkabiliyor. Bu ciddi bir hospitalizasyon gerektirebiliyor implantla ilgili süreçlerde. Genel anlamda yayınların özeti bu şekilde ve hastalarla ilgili bir edilgenlik var. Yani bu hastalar iyileşme ile ilgili problem yaşıyorlar. Tedavi başladıktan sonra isteseler de istemeseler de kullanamıyorlar. Çünkü belirgin bir reaksiyon görebiliyorlar ve implantın süresinin bitmesine yakın ise bu hastalardaki şikayetlerin alkolle ilgili yoksunun, aşermenin tekrardan arttığı, aynı döngüye tekrardan girdiğinden bahsediliyor ve etkinlikle ilgili de bazı soru işaretlerinin olduğundan bahsediyor. Çalışmaların bir kısmı da şunu öneriyor. Yani disulfiram kullansın. Yani gerçekten ciddi bir ayıklık sağlayabiliyor. Yanında kombinasyon tedavilerini de kullanalım. Yani akomprosat kullanabiliriz, naltrekson kullanabiliriz. Bunlarla birlikte elde edilen sonuçların da daha iyi olabileceğinden bahsediyor. Ve başlık olarak son başlığım, yani Vanokserin uygulaması, Vanokserindeki implant. Burada Vanokserin birçok amaçla kullanılıyor. Şu anki güncel çalışmalarda da görüyoruz. Hem depresyon çalışmalarında, Parkinson çalışmalarında ya da tümöral çalışmalarda kullanıldığını görüyoruz. Vanokserin etkinliği nasıl? Dopamin taşıyıcı bölgelerde kokainle yarışıyor ve buradaki yarışmadaki hızının 50 katla 500 kata kadar da daha fazla olduğu ile ilgili çalışmalarda elde edilen sonuçlar var. Bu çalışma sonuçları tabii hayvan çalışmalarından elde edilmiş ve kokainin dopamin arttırıcı etkisini bloke ettiği gösterilmiş. Bu hasta grubunda eğer kokain kullanmıyorsa kişi, vanokserin uygulaması dopaminde çok kısmi bir artış yapıyor. Ama kişi vanokserin uygulanıyor ve kokain arkasından kullanıyorsa kokainin etkisini çok ciddi şekilde bloke ediyor olarak gösterilmiş. Hayvan çalışmalarında, özellikle babunlarda yapılmış çalışmalarda amfetamin uygulamasından önce vanokserin uygulamasında dopamin salınımını %74 oranında azalttı. Rus maymunlarında ise 1 mg bölü kilogram uygulamasında kendi kendine alımın azaltıldı. 3 mg'da ise bunu tamamen ortadan kaldırdığı belirtilmiş. Genelde sonuçlar böyle oluyor. Yeni bir ilaç piyasaya çıkıyorsa hayvan çalışmalarında etkili ama insan çalışmalarında nasıl oluyor dediğimiz zaman faz 1'de Frit ve arkadaşlarının yapmış olduğu 2000 yılındaki çalışmada iyi tolerabilite etkinliğinin olduğunu gözlenmiş ve güvenilir bir ilaç olarak gösterilmiş. Ama Nyland 2005 yılında yapmış olduğu çalışmada 5 hastanın 5'inde de QT uzamasının olduğu gösterilmiş. Bundan dolayı da çalışmada bir durdurma süreci olmuş. Aslında literatürde bununla ilgili çalışma neredeyse hiç yok. Olgu anlamında baktığımız zaman Birgül hocamızın da içinde bulunmuş olduğu bir olgu raporuna rastladım. Buradaki olgu 33 yaşında erkek bir hasta, 7 aydır kokain kullanıyor.
Ve son bir aydır da varsanı ve sanrılar var. Günde 4-5 gram kadar kullanıyor ve bu hastaya 3 defa Vanokserin consta uygulanıyor. Yoksunluk ve isteğinde bir belirgin miktarda azalmanın olduğu ve bir yıllık idrar taramasının da negatif olduğu sonucuna ulaşılmış. Diğer bir çalışma ise bir poster bildiri olarak Anksiyete Kongresi'nde yayınlanmış ve Zehra Hocam'ın da içinde olmuş olduğu bir bildiri aslında. Bu 30 yaşında bir erkek hasta, 5-6 yıl boyunca kokain ve alkol kullanımı da olan hastalardan biri. İlk başlangıç maddeye başlangıcı 15 yıl önce 4 defa yatış olmuş ve 1 yıl önce de naltrekson implant olmuş. Ama hastada tabii istenilen bir etkinlik olmamış ve yataklı servise alınmış. Bir tedavi planı düzenlenmiş. Burada disulfiramın olması hem alkol açısından hem de kokain açısından verimli bir ilaç. Yani disulfiram kısmında bunu bahsetmedim. Özellikle burada bahsetmek istedim. Yani hastanın aslında hem alkol kullanımını kısıtlayan bir madde, aynı zamanda da dopaminerjik içeriği de bir miktar arttırabildiği için kokain aşermesinin de azalmasında kullanılıp kullanılmadığı ile ilgili çalışmalar var ve iyi sonuçların da olduğu ile ilgili kısmi çalışmalar var. Bu hastaya da bir Vanokserin uygulaması oluyor ve 3 ay sonraki takip çalışmasında, takip sürecinde de herhangi bir kokain kullanımının olmadığı belirtilmiş raporda. Bu yine aynı nalmefen Consta'da olduğu gibi soru işaretlerimin olduğu bir çalışma. Yine aynı araştırmacı ekibi tarafından yapılmış ve şüpheyle bakmanızı öneriyorum. Ama alandaki tek çalışma olduğu için de koymak zorunda hissettim kendimi. Ve bu çalışmada da yine epeyce yoğun miktarda katılımcıya ulaşılmış. 2600 kişi randomize ediliyor. 1300 ve 1300 şeklinde iki grup oluşturuluyor. Plasebo enjeksiyonun olduğu grupta 481 kişi çalışmayı tamamlayabilirken Vanokserin Consta'da 936 kişi çalışmayı tamamlamış oluyor. Yani plasebo grubu daha fazla drop oluyor gibi bir sonuca ulaşmış ve tedavide kalma oranlarının Vanokserin'de plaseboya göre daha üstün olduğunu söylemiş ve buradaki kokain kullanmama oranlarının ise yine Vanokserin'de daha fazla olduğunu belirtmiş. Yan etkiler açısından benzer sonuçlar olarak gözlemiş ama burada mesela bir QT ile ilgili ya da kardiyak bir yan etki ile ilgili hiçbir süreçten bahsetmiyor. Bu bizim için ciddi bir eksik olabilir. Yani bir plasebo ile karşılaştırıldığında kokain kullanımı ile ilgili bir relaps oranı Vanokserinde %28 iken placebo'da %63 olarak gözlenmiş. Tedavide kalma sürelerinde yine fazla olduğundan bahsetmiş. Yine aynı araştırmacı ekibi bu çalışmanın da bir ilaç destekli çalışma olduğunu belirtmişler. Ben dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.